Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sodalı kahve deneyeceğim. Sodayla kahve nasıl olur? Arkadaşım tavsiye etmişti. Ben de denemek istedim. Şöyle kahvem, sodam. Şöyle ölçüyle hemen bir fincan yapacağım. Ölçümüz. Şöyle bir tatlı kaşığı da kahve. Bir yarım kaşık daha. Şöyle bunu güzelce karıştırıyorum. Ben kahveyi orta şekerde içtiğim için şöyle bir tatlı kaşığı da şeker ilave ediyorum. Bunu da şu şekilde karıştırıyorum. Evet, ocağımıza alıyorum. Kısık ateşte pişecek arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Fresh bir tadı olduğunu söyledim. Ben tadına bakmadım ama merak ettim, bir deneyim dedim. Eğer tadı güzel olursa sizlere de tavsiye edeceğim. Soda asitli olduğu için bakın köpük köpük olmaya başladı. Şöyle kısık ateşte pişerse daha iyi olur. Normalde de kahve kısık ateşte daha güzel oluyor. Bu arada yayladayız. Bir hafta oldu geleli. Video falan çekemedim. Fırsatım olmadı. İşler güçler çok yoğun olduğu için. Evet. Kaynamaya yaklaştı. Sodalı kahve. Su falan ilave etmiyoruz. Sadece soda ve kahve. Şekerli içenler şeker ilave ediyor. Sade içenler sade soda ve kahve ile yapabilirler. Evet.
Kaynadı. Bu şekilde. Sizler için hemen bir tadına bakacağım. Oo. Çok güzel oldu gerçekten. Böyle nasıl diyeyim, nasıl tarif edeyim? Ağzınıza fresh bir tat, böyle nasıl nane aroması olur. Böyle ağza bir ferahlık gelir. Aynı onun gibi herkese tavsiye ederim arkadaşlar. Gerçekten güzel oldu. Harika. Hoşça kalın, sevgiyle kalın dostlar.